Bizler beraber Roblox'ta oynayacağımız oyunun adı Gorilla. Evet arkadaşlar, bu oyunda şey goril e, ya goril olacağız ya da survival, yani kaçmaya çalışan olacağız. Evet, herhalde oyunun başladığını bilmiyor bu kişi. Bu arada arkadaşlar burada e, şey para kazanıyoruz burada herhalde kaçtıkça. Ve buradan gördüğünüz gibi işte istediğimiz skinleri alabiliyoruz. Bu arada çok pahalı bu skinler. Ve kendi skinimizi alıyoruz. Burada banana var. beş yüz ama benim zaten bananam var. Bence gerek yok. Evet arkadaşlar, burada hatta bir tane bananalı çocuk var. Evet arkadaşlar, şu anda ben hiç goril göremedim. Gorilla. Aha, bir tane gördüm şurada. Evet, kesinlikle o goril. Evet, bence de o goril arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Çünkü çok az sayıda kişi bize katıldı şu anda. Lütfen katılmayı unutmayın. Şurada yukarı çıkalım şuradan arkadaşlar. Şimdi buradan shift'e basıyoruz. Ama geçemiyoruz. Bananam yüzünden geçemiyor muyum? Şaka gibi geçemiyorum. Neden geçemiyorum ya? Arkadaşlar bu arada F'ye basıp trap de koyabiliyoruz. Trap sadece bize bir tane var. Oyun boyunca sadece bir tane kullanabiliyoruz herhalde. Bu arada bu çocuk hala ölmemiş. O şanslı birisi gibi. Evet, şimdi gorille gelince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda peşimizde goril var. Şu anda benim peşimde goril var. Evet, kaçtım şu anda arkadaşlar. Kaçtım arkadaşlar. Şu tarafa doğru gidelim. Gorilin bizi öldürmesini istemiyorsak bu tarafa doğru gidelim. İnşallah burada da daha fazla goril yoktur arkadaşlar. Bu tarafa doğru gidelim. Şöyle şu taraflara gidelim. Bizi böylece görmesin. Buradan açılmasına iki dakika otuz iki saniye. Evet arkadaşlar, şu anda bir anda zaman ilerledi ve şöyle, bu arada biz bunun arkasında gözükmüyor. Çok iyiymiş arkadaşlar. Şimdi ben burada goril bulamıyorum. Evet, bakalım. Burada trap koymayı denemek istemiyorum arkadaşlar. Ben şurada hemen goril var. Bizi görmesin. Evet arkadaşlar, şu anda o tarafa doğru gittim. Şu gördüğünüz tarafa doğru. Evet arkadaşlar, ve oraya gittikten sonra beni kovalamaya başladı. Ben de bu tarafa kaçtım. Hala şurada insanları kovalıyor arkadaşlar. Yo. Boşu boşuna mı kaçıyorlar arkadaşlar? Çözemedim. Herkes toplu halinde gidiyor zaten arkadaşlar. Şöyle biz de o tarafa doğru gidelim ya da ben grup halinde dolaşmayacağım. Bembeyaz bir insan var.
Burada da herhalde burada A F K modu. Oyuna katılıp katılmamak bizim elimizde. Şöyle şurada kenarda gördüğü gibi, gördüğünüz gibi Play Gorilla tuşu var. Bu arada arkadaşlar ben zaten trap kullanmayacağım. Şuraya bir trap koymaya çalışmak istiyorum. Evet, gerçekten sadece bir tane trap koyma hakkımız varmış. Ben de onu tarafta kullanmam arkadaşlar. Burada normal kaçış oyunlarında işte normal kaçış oyunu gibi olsaydı gorilla bize trap koyuyordu. Ben, biz düşerdik ama bu sefer biz gorillaya trap koyuyoruz. Sadece bir tane olması bence biraz kötü olmuş arkadaşlar. Ama daha bir beş tane falan olabilir. Çünkü bu taraftan da geliyor arkadaşlar ve bir tane basma hep orada kalmıyor. Bas zaman düşüyor. Sonra tekrar geliyor. Şimdi bakalım exit açıldı şu an arkadaşlar. Hemen onun, onun önüne gelecekler. Oh, aha exit yanımda çıktı. Çok şanslıyım. Evet arkadaşlar şu anda exit'ten kaçıyorum. Kaç para verdi çok merak ediyorum. Ve bize kırk para verdi arkadaşlar. Ben beş falan verir diyordum. kırk para verdi arkadaşlar. Burada Mirare var yanımızda. Burada grup var, kod varmış. Ben kod aramadım hiç. Evet arkadaşlar şu anda iki tane Mirare var. Yo. Başka birisiymiş şu an. Evet. Award kazandım ben de. Kazanma vardı. Gene çıkamadım. Ben buraya çıkabilen var mı arkadaşlar? On başlayınca zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben gene goril olmadım. Gene survive oldum. Yani kaçan insan oldum arkadaşlar. Ve infection şu anda kullanılıyor. Benim en sevdiğim mod. Çünkü gorilla bizi öldürdüğü zaman biz de gorilla olarak doğacağız arkadaşlar. Şimdi herkes kaçıyor. Ben de şu tarafa doğru kaçayım. Ben bu oyunu tam bilmediğim için... Aha geldi herhalde arkadaşlar. Tam bilmediğim için şeyler nerede bilmiyorum. Anahtarlar. O yüzden arayamıyorum arkadaşlar. Şu taraflara doğru gideyim de bizi görmesin arkadaşlar. Aha geliyor bir tanesi arkadaşlar geliyor. Aha, bir tane kişi varmış zaten burada. Merhaba dostum. Dostum ne haber? Bizi görmesin arkadaşlar. Evet gidiyor şu anda. Görüyor musunuz bilmiyorum ama gidiyor. Bu adamın da biraz tipi garipmiş ya. Gördüğünüz gibi buraya niye trap koyduysa artık. Evet arkadaşlar şu anda buraya bizi görmesin arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda geliyordu. Son anda kaçtım arkadaşlar. Evet şu anda herhalde şeyler şimdi geldi. Anahtarlar. Evet. İki tane anahtar buldu şu anda. Aa, bir tane de orada var. Derken mavi anahtar var. Şurada da bir tane anahtar var. Aa, benim ama hiç izin vermiyor. İnşallah bu tarafta da vardır arkadaşlar. Bakalım. Evet bir tane buldum arkadaşlar.
Ama alamadım arkadaşlar. Alamıyorum. Aha, buldum. Tamam. Exit açıldı. Son anahtarı ben al bulmuşum. Neyim be. Evet arkadaşlar, şu anda orada bir goril bekliyor. Bizim kaçmamız bekliyor ama ben bunun altına geçemediğim için başaramayacağız. Her yerde goril var arkadaşlar. Şuraya kaçacağımız zaman görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda son anda kaçtım arkadaşlar ve param altı yüz yirmi oldu arkadaşlar. Benim param nasıl oldu altı yüz yirmi oldu arkadaşlar? Bakalım skin alabiliyor muymuşuz? Alamıyoruz. Ben infection, herhalde infection modunu kazandığımız zaman bize fazladan beş yüz para veriyor. beş yüzden az yani dört yüz. Aa, geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Evet arkadaşlar, son anda düştüm. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi uğurlamak istiyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay.